Engelli Kadınların Sivil Toplum Örgütlerindeki Etkinliğinin Araştırılması Projesi. TÜRKİYE KÖRLER FEDERASYONU logosu. Tanıtım afişinin fotoğrafı. TÜRKİYE KÖRLER FEDERASYONU olarak Avrupa Birliği Sivil Düşün Programı desteğiyle engelli kadınların sivil toplum örgütlerindeki etkinliğinin araştırılması konulu bir çalışma başlattık. En az iki yüz engelli kadının katılacağı bir araştırma anketi hazırladık. Sivil toplum örgütlerinde engelli kadınların yönetimde hangi oranda temsil edildiklerini ortaya koymayı, eşit temsilin sağlanması için örgütlerde hangi çalışmalar yapılması gerektiğini tartışmaya açmayı amaçlıyoruz. Engelli kadınların bu araştırmaya destek vererek anket formunu doldurmalarını, durumu açık bir şekilde ortaya koymak açısından çok önemli buluyoruz. Araştırma sonuçlarını kamuoyu ile paylaşacağız. Engelli kadın olarak
Söyleyecek sözüm var.
Kendi taleplerim var.
Kendi gereksinimlerim var.
Kendi sorunlarım var.
Kendi çözümlerim var.
Örgütümün yönetiminde engelli kadın erkek temsiliyetinde hak temelli düzenleme istiyorum.
Örgütümde yönetime ve kararlara eşit katılmak istiyorum.
TÜRKİYE KÖRLER FEDERASYONU İletişim ve Sosyal Medya Hesap Bilgileri. Avrupa Birliği ve Sivil Düşün logoları. Sorumluluk reddi yazısı. Seslendirenler: Leyla Aytek, Sibel Aydın, Yurdagül Biçer, Ceren Pekoğlu, Türkan Çalkuç, Gizem Çankaya, Şule Sepin İçli.